Selamünaleyküm arkadaşlar. Gülün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün bir pazartesi günü yine işe başladık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve işimize başlayalım. Cumartesi çalışmadım bu hafta. Story falan atamadım. Evde dinlendim bugün. Pazartesi, ama cumartesi. Şeye döndüm aynı şeye. Pazartesi, cumartesi. <laughs> Mola bitti. Herkes işe. Duydunuz zilin sesini.
Mola bitmedi canım.
Yarışma başladı. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Bay bay. Pek de ince doğramaya gerek yok. Kalın da olur. Yemeğin içinde şey olmuyor. Kayıp oluyor. Biberlere bak maşallah nasıl büyümüş böyle. Arkadaşlar hazırladım. Kırmızı biber, yeşil biberi az koydum. Acı herhalde, çok acı. Soğan, patlıcan, domates, sarımsak, patates, yağ, kırmızı biber, toz biber, kekik, tuz. Bunları da üstüne gezdireceğim. Bunlarla bir güzel yoğuracağım. Evet arkadaşlar, koca bir tepsi hazırladım. Üstüne de şunu pişirme kağıdı sereyim de yanmasın. Bunun şeyin buharıyla güzelce ne pişsin. Kağıt bitmiş. Kalan yerini kapatayım. Küllü pişti. Hazır. Şöyle bir bakalım. Abo, çok güzel olmuş ha.